Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Lenovo e, laptoplarda oluşan kamera açılmama sorununu çözeceğiz. E, bu kamera açılmama sorunu nedir? Kameraya girdiğiniz zaman ya da Google Meet, Skype veya Zoom kullanıyorsanız kameranızın açılmama sorunu. Yani kameranızda şöyle bir işaret çıkıyor. Bunu çözmek için yapabileceğiniz üç tane çözüm önerisi var. E, bunu yapmak için kameranızı kendi klavye kısa yolunuz, kısa yolunuz ile kapatmış olabilirsiniz. Ee, ilk önce bunu açmak için e, F N ile F sekiz ya da F on, tabi o başka e, bilgisayarlara göre değişiyor. Bastığınız zaman gördüğünüz gibi beraber bastığınız zaman F N ile o çarpı kamera işaretine e, kameranız açılıyor. Eğer bu da olmazsa e, aygıt yöneticisine geliyorsunuz. Başlata sağ tıklıyorsunuz. Aygıt yöneticisi burada. Evet, açıldı. Burada e, kameralar var. Kendi laptopunuzun kamerası Integrated Camera yazıyor. Yani kendi entegre olmuş kamera. Sürücüyü güncelleştir diyorsunuz. Sürücüler zaten genellikle otomatik olarak güncelleniyor. E, eğer sürücünüz yoksa manuel olarak Google'dan e, yükleyebilirsiniz. Lenovo'dan. E, en iyi sürücüler zaten yüklü diyor. Eğer bu olmazsa daha ilkel yönteme geçiyoruz. Cihazı devre dışı bırakıyoruz ve tekrar etkinleştiriyoruz. Evet. Bakalım açılmış mı? Ee, evet, gördüğünüz gibi açılmadı. Eğer hala açılmadıysa e, yapabileceğiniz Lenovo laptoplar için sadece şu var. Windows Microsoft Store'a giriyorsunuz. Ee, burada Lenovo'nun kendi e, Vantage diye bir tane uygulaması var. Yani kendi e, Lenovo bilgisayar özelliklerini e, şey yapmak için bende var tabii ki. Giriyoruz mesela, yazıyoruz bunu yükledikten sonra Lenovo Vantage, tamam, aç diyoruz. Evet, açılıyor. Zaten kısa süre açılması. Ee, burada bilgisayarınızın e, tüm özelliklerini kontrol edebileceğiniz böyle bir panel diyebiliriz. Evet, bulunuyor. Burada ortama geliyorsunuz. Aşağıda ortam var. Ee, ve büyük ihtimal sizin bilgisayarınızın açılmama sorunu e, kamera gizli kipinin açılmasıdır. Benim bilgisayarım da öyle oldu. Bayağı araştırdım. Ve e, kamera kendiliğinden gizli kipini açmış. Neden olduğunu anlamadım. Evet, sonra bastığınız gibi gördüğünüz gibi kameramız geldi. E, kameraya girdiğimiz zaman tekrardan, evet, kamera geldi, merhaba. Ee, eğer bu da olmazsa ki yüzde doksan olur. Ee, şöyle yapabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi kamerayı sıfırlama özelliği de var. Bastığınız zaman kamerayı sıfırlıyor. Eğer ayrıca burada kameranızın ayarlarını da yapabilirsiniz. Parlaklık, kontrast, otomatik pozlama gibi. Eğer bu da olmazsa e, büyük ihtimal kameranızda bir sıkıntı vardır. Yani o donanımsal değildir. E, bunu Lenovo destek hattından çözebilirsiniz. Teşekkür ederim video izlediğiniz için.